Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün hem kutu açılımı hem de biraz oynanış videosu yapacağım. Dükkanda mega kutumuz var. Mega kutu açacağım. Mega kutu alacağım arkadaşlar. Şimdi ilk kutuma geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk kutuyu açtım. Bir şey çıkmadı. Güzel, tamam. Olsun. Şimdi ikinci kutu. Hop. Bir şey çıkmadı, tamam. Bu arada kesiyorum bundan sonra videoları ama videodayken keseceğim. Uğraşmıyorum öbür türlü. 12 elmas, yuh, çok iyi. O 200 jeton katlısı efsane, çok güzel. Şimdi bir maç atalım arkadaşlar. Maçımız başladı arkadaşlar. Buraya doğru kaçtım. Şimdi böyle çok şey yapmayacağım. Biraz keseceğim. Dediğim gibi. Çok güzel olmayabilir ama gittikçe iyileşir şeyim. Hop, oradan Dark'a vurdum. Hop, Dark'a bir tane daha vurdum. Hop, bir tane daha vurdum. Güzel gidiyoruz. Hadi. Kankam gel buraya. Oy. Ne vuruyorsun kardeşim? Gel gel. Of, fena vuruyor ya. Hop hadi. Lan canın çok az. Oğlum canın çok az ya. Vur lan. Aga ya, canı dolacak. Evet, doldu. Canı doldu arkadaşlar ya. Onun. Hop, onu çekti o. Hop, Godzilla. Şuradan Godzilla'yı almam lazım. Çekemezsin ki kardeş. <coughs> Godzilla'ya bayağı vurdum hadi. Evet. Hadi oğlum. Bam. Lan hadi. Lan hadi. Oğlum ya. Yani çok az kalmıştı. Uy. Vur. Abi beni sıkıştırmasa iyi. Bo beni sal. Bo beni sal. Aga ya. Bu alamazsa yuh yani. Oha. Yenilirse şu an. Bu. Oh. Uyuz oldum. Ay bir adam. <laughs> Bo'yu da uyuz oldum da. Güzel. Tamam. Buradan ne yapsak şimdi? Mega kutuyu direkt açacağım ya. Uf, zaten bir şey çıkacağı yok. Arkadaşlar Mega kutuyu alınca geliyorum. Arkadaşlar Mega kutunun şeyi böyle oranları. Şimdi Mega kutuda görüşürüz. Arkadaşlar Mega kutuyu açtım. Bakalım ne çıkacak. 6 yazarsa çıldıracağım.
Aga be. 5 yazdı. Olsun. Güç puanları bayağı veriyor. Tamam, güzel. Şimdik. Biraz kupa kasalım bunlarla. Ne dersiniz? Bununla biraz oynanış videosu tarzı olacak. Keseceğim dediğim gibi bir yerleri. Ama o videodayken keseceğim. Ve kutu tarafı biraz olmadı ama olsun. Önemli olan sizin beğenmeniz. Belki de beğendiniz. Hop şuradan. Arkadan ses gelebilir, özür dilerim onu. Hadi bakalım. Şuradan. Bam, yok adam burada. Başka şurada var mı? Yok. Şurada var. Hop bam. Bam. Gelmedi ya. Adam. Hop hop hop. Vurdum. Ya var ya. Vurdum. O ona vurdum. Kankam gel buraya, bam bam. Hadi lan. Bam, güzel. Hop şunu al sen içine, tamam güzel. Onu engelledik, oradan uzaklaştırdık iyi ki. King. Hadi bakalım. Çok iyi. Şuradan bir tane vurabilir miyim sana? Vuramadım. Bana oradan ultin yetişmez kardeşim. Söyleyeyim ben. Buradan sen ultin. Allah yetişti yetişti yetişti. Hayır hayır. Lan hayır hayır. Öldüm ya, öldüm ya, öldüm ya. Ama ben öldüm ya. Tamam tamam güzel. Buradan şey atlayalım. Hop buradan chat. Bu arada şeye gelebilirsiniz arkadaşlar. Benim Discord'uma. Discord adresimiz. <coughs> Gelebilirsiniz. Çok güzel eğleniyoruz. Siz de gelip bizle oynayabilirsiniz. Dost maçları atıyoruz bazen. Bu aralar çok atamıyoruz ama olsun. Arkadan sesler gelebilir. Özür dilerim bu arada bir de. Ben aksiyonlu yerlerde videoyu açacağım. Şu an kapatıyorum. Durduruyorum yani videoyu. Ya da açtım arkadaşlar, videoyu devam ediyorum ama öbür türlü olmadı diye. Hop şunu ben almam lazım kardeşim. Sorry yani. Hop vurdum sana, bayağı iyi vurdum. Buradan gel sen bakayım bana. Sen gel şuradan bam. Aa hiç vuramadım. Hiç vuramadım. Şaka yapıyorsun. Uy çok iyi vurdum. Vurdum mu da iyi vuruyoruz ha. Oga taretine koy, sıkıntı. Ben kaçmam lazım. Hop hop hop. Bir de var burada. Sıkıntı. Aga hayır. Sal beni, sal beni, sal beni, sal beni. Can doldurmam lazım. Hadi can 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 can. Can artık. Hadi tamam güzel. Yürü git diyor be. <coughs> Zampa. Allahu Ekber. Seni alırım ki ben.
Ay. Yes, güzel, nice, güzel aldık. Çok iyi aldık. Şurada adam var mı? Yok. Şurada var mı peki? O Sprout sıkıntı. Çok Sprout istiyor canım ya. Keşke Sprout çıksa. Max veya Mr. P'nin yerine Sprout gelip çıksaydı var ya Sprout. Lan 40 can var. Lan. Aferin oğlum.
Hasan saat 11'e ders yoktu, tamam mı? Bak saatine.
Hop. Lan. Annem geldi ama özür diliyorum arkadaşlar. Biraz ses geldi işte. Hop hop hop. Güzel be. Çok iyi aldık onu. <coughs> Çok iyi aldık orayı. Arkadaşlar. Şimdi o tamam, çok iyi lan. 13.440 kupa oldum. Çok iyi, çok iyi. O zaman bugün de bir karakteri maxlayacağım büyük ihtimal. Hadi güzel güzel. Şuna doğru rushlayacağım. Gel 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 yavrum gel. Hop. Of çok iyi aldım var ya. Üf çok iyiydik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu adama doğru rushlayacağım ama biraz bana doğru gelse. Beni gördü ama gerçi, değil mi? İnşallah beni görmemiştir. Görmüş. Görmüş, yoksa bana ateş etmezdi. Hadi arkadaş. Oy Spike. Spike sal beni Spike. Spike abicim sal. Spike abicim sal. Spike şurada büyük ihtimal. Büyük ihtimal şurada. Lan nereye kaçtı? Spike şurada. Oha. İyi kaçıyor ya Spike'a bak. Gel lan buraya. Gel oğlum. Seni alırım ben. Hop güzel. Ay. Oy adam çok güzel fake yaptı var ya yalnız. Şurada. Şuraya ben saklanacağım. Max var. Max alırım ben onun canı az. Ultisi var, sıkıntı. Kaçar benden. Vurursam bile. Bana vurdu, ben de ona bir tane vurdum. Hop sal beni. Sen beni sal demiştim ben sana. Salmadın. Acını çekeceksin o zaman. <coughs> Kardeşim. Ultimi basacağım. Büyük ihtimal o da basacak. Aynen. Bam. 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 Hadi oğlum. Hadi oğlum. Güzel güzel, şu kırıldı. Onu nasıl atayım? Tövbe. Fena vurdu lan. Gel lan buraya. Öldüm öldüm abi. 140 can. Ay. 108 can lan. Kıl payı kaçıyorum. Ananı avradım.
Hop, alırsam bu canla var ya onu. Kaçıyorum. 400 can, biraz dol. Güzel dol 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 dol. Oğlum çok iyi kaçmadım mı ya? Onun ultisi sonra alır. Bam bam. Aga ya, öldürmek istemiyordum. Biraz vurup şey yapacaktım. Neyse, güzel güzel bir win oldu. Şuradan kaç olduk? 13.450. Arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Zaten 10 dakika oldu. Biraz arkadan sesler gelmiş olabilir. Özür dilerim. Bunun için özür dilerim. Ama videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.